Belki evler yeni değil, halılar yeni değil. Çok mühim değil bu, illa yeni olsun demiyorum. Arabalar yeni değil, elbiseler yeni değil, ayakkabılar, gömlekler filan falan bunlar yeni değil ama telefonlar yeni. Nasıl mecbur bırakıyor? Bu birincisi. İkincisi, modernite tabiri caizse insanların kafasına silah dayarak tabiri caizse öyle bir telkinde bulunmuş ki şunu demiş. Ben size her gün talimat göndereceğim. Efendim, bu talimatlara harfiyen uyacaksınız adeta. Bu talimatı göndermek için de size gönderebilmem için de şöyle bir telefon almanız lazım. Efendim, sürekli talimatlara bakın. Ben size ne emrediyorum onu uygulayın der gibi. Vay be dedim. Camiye sohbete gidiyoruz. Sohbette bir saat, 1,5 saatlik sohbette duramıyoruz. Canımız sıkılıyor. Bir an önce sohbetin bitmesini bekliyoruz. Ama modernitenin bize sunduğu talimatları dakika dakika alıyoruz. Dakika dakika. Ya bu acayip bir düzen kurmuş yani başımıza. 60, 70, 80 yaşındaki teyze. Teyzeciğim ya, sen bu telefondan ne ediniyorsun ki ya? Efendim, kötü bir düzen. Allah bizi bu düzenden kurtarsın.